Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Apple'ın 20 wattlık şarj adaptörü, her şeyiyle birebir orijinal gibi gözüküyor. Bu adaptörün kondansatörü patlamıştı arkadaşlar. Şöyle göstereyim, netlesin. İçini ben açtım bu şekilde. Sonra bunu çıkardım arkadaşlar. Adaptör de bayağı bir ağırdı arkadaşlar. Yani bayağı bir ağırdı. Neyse. Şöyle netlesin tekrardan. Şu şekilde göstereyim. Ele alınca cidden ağır, kalın bir adaptör gibi gözüküyor. Ama dolandırıcılar almışlar, arkasına koymuşlar. Şu sokuk sokuk alüminyum parçasını ilk baş soğutma amaçlı mı dedim artık, ne amaçlı dediysem, görüyorsunuz. Şöyle bir alüminyum parça koymuşlar. İşe yaramayan saçma sapan bir parça koymuşlar. Adaptöre gelecek olursak adaptörü 1000 lira civarı satıyorlar. Orijinal yani. Ama orijinal değil. Şurada bir kondansatörü patlamış. Gözüküyor mu? 15'e 400. Ben başka bir kondansatör aldım. 10'a 400. Bakalım. Üzerinde farklı bir yanık yok. Dirençler yanmamış. İçini açtığımda sadece bir kondansatör patlamıştı. Aşağıdan atmış şuradan. Şu kısımdan. Patlamış. Yani 10'a 400 olacağını da söylediler. Ben bu kondansatörü şu şekilde tekrar koyacağım. Burayı lehimleyeceğim. Bakalım çalışacak mı? Yani her ne kadar çakma olsa da işçilikleri güzel. Güzel işçilik yapmışlar. Ama o demir levhayı neden koymuşlar onu anlamadım. Şu parça. Elimde orijinali de var. Onu da sökemem tabii ama şunu bir lehimleyip deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Şöyle bir çıkartalım. Lehimi iyi yapmışlar. Çıkmıyor. Bir ayağını çıkardık ama bakalım. Diğer ayağını da çıkartabilirsem. Evet.
Şu şekilde gelecek. Umarım çalışır. 1000 liralık bir adaptörü tekrar canlandırabilecek miyiz? Çakma adaptörü. Bu şekilde.